Adı Fatma'ydı. Ama düşman ona Kara Fatma dedi. Çünkü karanlık gecelerde bile onun cesareti korkutuyordu zalimi. Erzurum'un soğuğunda doğdu. Yüreği ateş, eli nasır. Bir kadındı ama bir ordudan ağır. Cesareti vardı yüreğinde. Cephede erkeklerle omuz omuza. Saçında yazma, belinde mermi. Gözlerinde korku değil, sadece istiklal vardı. Kimi zaman keşfe çıktı geceleri, kimi zaman baskın kurdu düşmana. 15 kişilik birliğiyle koca birlikleri titretti. Esir düştü. Ama boyun eğmedi. Zinciri kırdı iradesiyle, kaçtı döndü, yine savaştı. Atatürk onu çağırdı bir gün. “Bu millet seni unutmayacak” dedi. O ise başını eğdi: “Paşam, ben görevimi yaptım.” İzmit'te, Sakarya'da, Afyon'da adı fısıltıyla yayıldı cepheden cepheye: “Kadın geliyor, Kara Fatma geliyor!” Mermi yağmurunda bile geri dönmedi. Çünkü arkasında sadece ana duası değil, bir milletin umudu da vardı. Zafer geldi, bayrak dalgalandı, toprak özgür oldu. Yıllar geçti, cephe sustu. Tüfekler indi duvardan, Kara Fatma yaşlandı. Elleri titredi artık ama kalbi hala cephedeydi. Bir zamanlar düşmanı titreten kadın, şimdi İstanbul sokaklarında yoksullukla savaşıyordu. Madalya istemedi, makam istemedi. Sadece unutulmamayı istedi. Ama bu vatan bazen kahramanlarını zaferden sonra sessizliğe gömer. Yoksulluk içinde geçti son dönemleri. Bir röportajda sordular ona: “Bu vatan için hayatını ortaya koymaya değdi mi?” Gözleri doldu. Bir cevap verdi tarihe geçen: “Ben bu vatan için değil pişman olmak, bir değil bin canım olsa yine verirdim.” Kara Fatma bir elde bayrak, bir elde hayatın yüküyle sessizce göçtü bu dünyadan. Ne saraylarda yaşadı ne alkışlarla uğurlandı. Ama bugün bu toprakta özgürce nefes alan herkesin kalbinde onun ayak izi var. Ey Kara Fatma, adın tarih kitaplarında az yazsa da bu milletin vicdanına altın harflerle kazındı. Sen cephede kadın değil, bir milletin cesaretiydin. Ruhun şad olsun Kara Fatma, cepheden yoksulluğa bir kahramanın destanı. Kara Fatma.
Kara Fatma.